Bugün size üç bin yıllık tarih süreci içerisinde böyle zaman tünelinde gezer gibi böyle bir gideceğiz, bir çıkacağız falan böyle. Hani bazen yatarız, bir uyanırız, bir de tekrar dalarız, tekrar rüyaya devam ederiz ya. Öyle bir şey olacak. İnanırım aynı zevki siz de yaşayacaksınız. Bu gördüğümüz köy meydanını başından sonuna kadar inşallah aşamalar halinde restore edeceğiz. Şimdi cami, hamamı gördünüz. Şimdi onları gezeceğiz. Köy meydanındaki dükkanlardan örnekler göstereceğim size. Gelecekte bunların tamamını antik kent içerisinde biz ayağa kalkacağız. Şimdi buradan devam edelim. Önce buradanın eğitim yapısından, yani gimnazyumunu görelim. Oradan tekrar kent içerisinde dolaşmaya devam edelim. Burada her dönemden bir yapı var. Mesela burada gördüğümüz bu beton çeşme, Adnan Menderes'in buraya geldiği dönemde yapılan bir çeşme. Onu da kendi içerisinde bu alanda koruyorlar. Biz burada yaklaşık olarak üç bin beş yüz yıllık tarih sürecine ait her dönemden bir eseri kendi oldukları yerde koruyor ve insanlar geldiklerinde hangi eseri görmek istiyorlarsa onun yanında daha çok dursunlar istiyoruz. Devam edelim gelin. Ama bunlar çok özel yapılar. Sebebi de şu. Mesela bu altı dükkan, üstü ev, tek oda esasında. Mesela bu en son bir müzikle ilgilenen birisinin evi. Olsaydı, imkan olsaydı size göstermek isterdim. Mesela evin duvarları tüm şiirler, türküler ve onların şeyleriyle, dizeleriyle dolu. Bunu mesela açtığınızda alt tarafı açıyorsunuz, böyle e, sergi alanı oluyor. Yukarıyı kaldırıyorsunuz, gölgelik oluyor. İkisini birlikte kapattığınızda kepenk oluyor. Böyle çok oturgaçlı götürgeç gibi böyle bir malzemeyi birkaç işlevde birlikte burada kullanıyorlar. Bunları ama aynı şekilde şimdi göstereceğim. Köydeki bu dükkanlar. Burada bir deprem oluyor. Depremden sonra köylüler, eskiden şimdiki yolun olduğu kısımda bir yol vardı. Ve o yoldan geçerken Adnan Menderes rahmetli başbakan buradan geçiyorlar. Mesela köylüler yol kenarına gidiyorlar, tekrar başbakanı buraya çağırıyorlar. Esasında elli yedi yılındaki depremde çok fazla sadece bir iki yerde çatlak oluşuyor ama evlerimiz yıkıldı dediğinde o zaman başbakan rahmetli talimat veriyor. Şu tepenin olduğu yere yeni bir yerleşim kuruyorlar. Köylüler oraya taşınıyor. Ve daha sonra oradaki yeni yerleşimdeki köy altına kömür kazısı olunca köy şimdi hemen batıya yaklaşık olarak bir kilometre batıya oradaki şimdiki yerine taşınıyor. Ama burada hep oturanlar devam ediyor. Şimdi de var. Bu köyün içerisinde oturanların tamamını biz kendi işte demin Müşerref teyze gördünüz. Şimdi Durmuş amca var, Arife teyzeler var, Saadettin Beyler var, Eyüp Beyler. Bunlar hep aynen oturmaya devam ediyor.
Kaç hane? Kaç hane var?
Şu an dört tane oturuyor. Hatta iki tane de gelen de var. Hatta bir tane kiracımız da var. Mesela birisi evini restore etti. Ve kentte bulunduğumuz yeri ya görüyorsunuz burada. Şimdi biz Bu kuzey bölümü ve buradan yapı güneye doğru, yani şu gördüğünüz alandan güneye doğru iki yüz altmış yedi metre devam ediyor. Yani bu yapının genişliği esasında yüz beş metre ve uzunluğu iki yüz altmış yedi metre. Biz gimnazyumun kuzey bölümündeyiz. Buraya gelen öğrenciler yaklaşık iki bin iki yüz yıl öncesinden itibaren hem bedeni eğitim hem de fikri eğitimi alıyorlardı. Bu gördüğümüz şimdi şu kare mekanlar, şu gördüğünüz alanlar. Burada bedeni eğitimi alıyorlar. Bu Efebeyon denilen kısımda öğrenciler yay şeklinde oturuyorlar. Ortada burada hoca duruyor ve herkese aynı mesafede onlara tarih ve felsefe gibi dersi anlatıyordu. Yani öğrenciler buraya geldiklerinde hem bedeni eğitimleri hem de fikri eğitimleri alıyorlardı. Yani, yani bu çevredeki kent, ben bir gimnazyum yapayım, Stratonikea'dan daha büyük olsun deme şansı yoktu. Zaten en büyüğü buradaydı. Ya böyle bir yapıyla kentlerde anlıyordu. O yapılardan da birisi. Yaklaşık önce düşünün iki bin üç yüz önce Mısır'da o sütunların, burada gördüğünüz gibi akantus yapraklarının içerisinden çıkan sütunları Mısırlılar yapmışlardı. Hemen Anadolu'da ilk defa burada tekrardan bunu inşa ettiler. Ya içerisi Korint, dışarısı doğar böyle. Hani olur ya bazen, ya bak ben bir yapayım da görün başkası yapabiliyorlar mı diyeceğim. Öylesine uygulamaların olduğu yerlerde. iki bin yıl önce, bin sekiz yüz elli yıl önce eğer siz orta gelirinin üzerinde bir aileyseniz çocuğunuzu buraya gönderecektiniz ve çocuklar burada eğitim alacaklardı. Yani hem güreş tutmayı, cirit atmayı, ok atmayı, hatta daha da ileri buranın şimdi devamında örneğin siz daha zengin bir aileyseniz bir gladyatöre sponsor olmak istiyorsanız onlar da yine burada eğitim alacaklardı. Onlar
Hocam karma değil değil mi? Karma değil eğitim. Sadece
yarım yuvarlak alanı görüyorsunuz. Burada öğrenciler yay şeklinde duruyorlar ve bu akan sütunlar arkadan yükseliyorlardı. Yani siz eğitim aldığınızda ya ben Efebeion'da ders aldım dediğinizde çoğunun söyleyemeyeceği bir şey söylemiş oluyordu. Böyle ayrıcalıkla bunları koruyorum. Zaten benden sonra bir kazı başkanı da gelse bunları kaldırsa alttaki eserler hepsi duruyor. Ya şurada da heykel duruyor, burada toprak kalsın diye bir şey yok. Ya bu kültürü, bu bütünlüğü, bu birlikteliği birlikte yaşarmış. Mesela bakın burada koruyalım, yaşatalım. Bizden sonra kuşaklara bırakalım istiyoruz ki onlar en azından bizden daha ileriye götürelim. Şimdi Helenistik'ten çıktık, tekrar Cumhuriyet'e geldik. Şimdi tekrar yine sizin Roma dönemine. Şimdi köy meydanındaydık, Helenistik'e gittik, tekrar geri geldik. Ve bu geldiğimiz zaman da köy meydanı buradan devam ediyor. Buraya kadar olan köy meydanındaki dükkanların hepsini biz koruyacağız. Burada e, bir cadde başlıyor on metre genişliğinde ve buradan doğuya doğru devam ediyor. Mesela biz bu caddeyi bulmuştuk. Aramızda Bekir Bey de var. Caddeyi bulduk dedim, Bağdat Caddesi'ni buldunuz dedi. <laughs> Şimdi ama o dönemin en büyük geniş caddelerinden de birisi, on metre genişliğinde. Art, ortasında kanalizasyon da var. Mesela antik dönemde insanlar tamamı oradan gelip bu yollardan geçerek burada gimnazyumun içerisine giriyorlardı. Bu mermerdeki aşınmayı görüyorsunuz. Bu aşınma Binlerce insanın buradan gelip girdiğini, çıktığını gösteriyor. Bu da bize içeride bir takım kalabalık insan gruplarının gösterisini, var olduğunu gösteriyor. Ve bu gördüğünüz sütunlar esas iki bin iki yüz yıl önce dikildi ama şurada gördüğünüz yazı ay gibi parlayan Stratonikeyalılar Valentinianus'u selamlıyoruz diye. O dönemin Roma İmparatorluğu'nu selamlıyorlar. Burada daha sonra burada Roma döneminde cadde yaptılar. Sütunlar düzenlendi. Sonra onlar yıkıldı. Bizans döneminde arkadaşımın dolaştığı yerde kilise inşa ettiler. altı yüz on beş yılında kilise de yıkıldı. Ya da gimnazyumdan çıktınız, kentin içerisinde dolaşmadan önce istiyorsanız hemen yakınızda Latrina vardı, tuvalet vardı. Onun yanında Roma hamamı var.
İki saniye şurada durur musunuz?
Bu da.
Evet evet, teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, devam edelim. Şimdi şu gördüğümüz bin dokuz yüz on beş yılından bir ev, beyaz olan da bin sekiz yüz yetmiş altı yılından bir ev. Burada bu evleri biz restore ederek tekrardan kendi fonksiyonuna uygun olarak kullanılmasını e, sağlamak istiyoruz. Çünkü bu yaşı tekrar yaşasın istiyoruz. Çoğu antik kentte mutlaka gösterişli bir kapı görürsünüz ama böyle bir kapıyı görme şansınız yok. Sebebi de buranın iki tane kutsal alanı vardı. Hem yürüyeyim devam edelim. Tamam, onları da kazanalım. Ama buranın eskisi de var. Şu yarım yuvarlak yerin içerisinde o sondajın tabanında üç bin iki yüz elli yıl önce insanlar burada yaşıyorlardı. Kesinlikle. Ve Hitit askerlerinden o dördüncü, üçüncü Hattuşili'nin, dördüncü Tutalya'nın buradan geçtiklerinde uğradıkları yerlerden birisi burası. Atria ülkesi diyor mesela, pek çok kaleyi yıktım diyor Hitit İmparatoru. Sadece Atria'ya dokunmadım. O da Atria Kalesi büyük ihtimalle burada yakınımızda bir yerde olmalıydı. Mesela bu yol, gördüğünüz yollardan insanlar, binlerce insanlar buradan geçiyorlardı. Ama her dönemde Klasik'te, Helenistik'te, Roma'da burayı düzenlediler. Ama Augustus döneminde şu yuvarlak gördüğünüz anıtı Herakles adına burayı düzenlediler. Ona bir mezar anıtı inşa ettiler. Daha sonra Roma döneminde bu cadde düzenlendiğinde anıtı koruyarak talimat verdiler. Bakın birisi buradan başlıyor, öbürü oradan. Esas aynı hizadan başlaması gerekiyordu. Ama aynı alanı Bizanslar daha sonra yani şimdi ayağa kaldırdığımız bu kapı e, yüz otuz dokuz yılındaki depremde yıkıldıktan sonra inşa edilen kapıyı tekrar ayağa kaldırdı. Bu sütunları kaldıran Maximus var. Annesini bilmiyoruz ama mesela annesinin mal bıraktığı mal varlığını buraya harcayan Maximus var. Annesinin adını kim olduğunu bilmiyoruz ama Maximus'un adını biliyoruz. Şimdi biz aynı döneme ait eserleri şurada görüyorsunuz. Burada düzenliyoruz. Şimdi biz burada ne yapacağız? Bu kapı e, Panama'dan gelen Zeus'un törenlerini geçtiği kapıydı. Panama buraya yaklaşık on bir kilometre uzaklıkta ve oradan buraya Zeus'un heykelini getiriyorlar. Lagina'dan tören olduğunda anahtar taşıyan kız önde, ilahiler söyleyen genç kızların arkadan gelerek yürüdükleri yol oradan geliyordu. Bu kapıdan geçiyorlar ve aynı yerde birleşiyorlar. Aynı zamanda Bizanslar döneminde kilise olarak kullanılan yerlerden birisi. Şimdi bu Zeus'un kapısından çıkalım ya da kilisenin kapısından çıkalım, tekrar Hekate'nin kapısından girelim.
Şimdi düşünün, bunların sadece bu kemer ayağında sadece iki yüz otuz ton var bir ayakta. İki ayakta dört yüz altmış ton var ve sadece kemerin bir tanesinde beş yüz elli tondan fazla mermer var. Ya düşün, bir de araya düşündüğünüzde inanılmaz insan. Ve bunlar beş ton ağırlığındaki mermeri kaldırıp on iki metre, on üç metre yukarıya koyabilecek kadar makaraları iyi kullanıyorlar. Devam edelim. Çok güzel bir zamanda geldik esasında. Çoğu zaman denk gelmiyor. Size sadece şimdi burada yaklaşık olarak en az üç bin senedir insanların bu yollarda yürüdüklerini biz biliyoruz. Mesela bu yolların olduğu yerlere kazı yapıldığı halde hiçbir dönemde altında mezar bulunmadı. Bu da bize her dönemde en az iki bin yedi yüz iki bin sekiz yüz yıldır buranın bir kutsal yol olduğunu ve mezarlığın sadece kenarda olduğunu gösteriyor. Bu yolun her kenarlarında mezarlar vardı. Eski seyyahlar anlatıyorlar. Stratonikeia tepelerinde bile lahitler vardı. Yani şimdi gördüğümüz meşhur lahitlerin bile bir kısmı burada üretilip başka yerlere buradan götürülüyor. Gelin devam edelim.
Burada niye iki, iki kapı var?
Burada iki tane kutsal alan var. Ee, tabii birisi Lagina'dan gelenlerin girdiği kapı, diğeri de Panama'dan gelenlerin kapı.
Ha, ikisinin ayrı ayrı. Farklı dönemler değil ama değil mi?
Aynı dönem, beraber yapılıyor. Aynı.
Evet, siz
Duvara bakın. İnsanlar bin sekiz yüz yetmiş yıldır, seksen yıldır bu kapılara kapılara ve buraya geldiklerinde demin dediğim gibi nefeslerini de tuttular. Sadece antik dönemdeki insanlar değil. Burada Bizans dönemi haçlar da var, bunlar Türk dönemine ait. Melikler döneminde bile bu kapı ayaktaydı ve insanlar o dönemde böyle ellerini...
Onların grafitisi mi bu? Türklerin grafitisi.
Aynen, evet, tabii. Ve armalar da var. İşte göstereceğim o kayıp oyunun armalar, diğer boy armalarından logolar da var. Hatta bin dokuz yüz on beş yılında buraya esasında her dönemin izini kendi içerisinde de oradan görebiliyorsunuz.
Bir sütunda gördüm.
Zaten karşı duvara buradan baktığınızda her dönem ben bu dönemdenim diye böyle size bağırıyor böyle flash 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 flash. Siz zaten hangi dönem hoşunuza gidiyorsa, yani hangi dönemi görmek istiyorsanız onu önce onu görüyorsunuz, sonra diğerleri.
Ama cadde burası.
Evet, ana cadde bu toplanma alanı. Cadde sonra böyle kentin içine doğru devam ediyor.
Eski yani hani müze olduğu zaman yaptım. Bu yeni bir şey değil.
Yine bu iki kapının ortasında iki katlı bir çeşme yapısı var.
Ya ben yılda iki üç kez giderdim yani şimdi içimden gelmiyor yani.
Heykellerin olduğu, yine mozaiğin olduğu.
Hı?
Burada bir iki katlı çeşme yapısında su akıyor devamlı.
Güzel de ayakkabı çıkarmak <laughs> biraz bozuyor yani.
Kalan sular da şuradaki büyük taşlar, gördüğünüz taşlardan kanalizasyon.
Derinliğinde ve yetmiş santimetre genişliğinde kanalizasyon yapmışlar. Yani düşünün o dönemde halen daha çalışıyor.
Onun bir hocam onu şey.
Orijinal kanalizasyonu görüyorsunuz. Bu kendi tabanı zaten. Temiz su alttan akıyor. Yani düşünün Helenistik dönemden itibaren kullanılan kanalizasyon. Bizanslar da bunu kullanmışlardı. Çeşmeden gelen temiz su devamlı akıyor. Hafif şöyle karşıdan görenler siz buradan görebiliyorsunuz. Mesela şurada görüyorsunuz. Şeyden. Eylem. Al. Daha üstten akıyor. Yani alttan temiz su akıyor. Yandan gelen kirli su temiz suyun üzerine düşüyor. Ve böylelikle buradan devam ediyor. Şimdi biz bulaşacağız. Batı Cadde ikisi birleşip oradan kentin dışına atılıyordu. Ve bu koruyorlar. Bu ne zaman İnsanlarda salgın hastalığı başlıyor. Bu sistemleri koruyamadıklarında başlıyor. Mesela altı yüz on beş yılında o kadar çok salgın hastalık oluyor ki insanlar neredeyse üçte ikisi yok oluyor. Ve, ve tarihte kaç olsun? bin dokuz yüz kırklar olsun değil mi?
Olsun.
O zaman buraya geldiğinizde su içmek istediğinizde bu basamaklardan inecektiniz böyle. Şu aşağıda bir şey görüyorsunuz. Oradan su akıyor. O yalakta toplanıyor. Doluyor orası. Oradan tekrar kayboluyordu. Oradan siz inip suyunuzu içiyordunuz ama siz içtiniz. Eşeğiniz ya da atınız da var. O zaman oradaki kaptan bir kova getirip buraya döküyordunuz.
Ama oradaki daha güzel.
Ve burada da onda hem o hem siz, ya önce eşeğini sonra siz olabilir ya da önce siz sonra o olabilir ama önceliği ona vermeniz lazım. Biz ilk başladığımızda sadece burada iki tane kapı lentosu vardı. Buranın tapınak olduğunu düşündüğümüz bir alandı ve böyle başladık. Ve biz burayı esasında kazamayacaktık. Sonrasında İş Bankası ailesi biz burayın kazılmasına destek veririz dediğinde burada çalışmalar başladı. Şimdi işte bir yılda geldiğimiz aşamayı göreceksiniz. En azından ekibimle ben ya iki ay, üç ay full time sadece bu alanda çalışıyoruz. Ve biz burada bu köyden insanlarla birlikte çalışıyoruz. O köyün kadınlar erkekleriyle birlikte. Özellikle kadın çalışanlarımız daha da fazla. Ve ben böylelikle her gelen ailenin evde birer korumacı olduğunu sahip.
Biz burayı kazıyoruz.
Her şey.
Kendim bizzat kazıyormuşum gibi oldu biraz.
Tabii. Hatta kılıç bile. Mesela Kuzey Kapı'da bir e, Bizans döneminde bir iskelet açtık.
Ben de bu kadar heyecanlandım. Merhaba, kolay gelsin.
Adamın kafasını böyle kılıçla <laughs> kopmuşlardı. Hatta kanalizasyondan bir tane de kılıç da bulduk falan. Bize antropolog dedi ki ya hocam bu hikayeyi birleştirelim falan. <laughs> Evet.
Aa.
Ee,
Merhaba, hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
burada restoratör, konservatör, arkeolog, sanat tarihçi arkadaşlarımız da var. Bunların hepsi kapalıydı. Hatta biz ilk e, Zuhal Hanımlar falan burayı görmediler mesela değil mi? <laughs> Hatta Nisan Hanım geldiğinde bile birisini yoktu. Öbüründe geldiklerinde böyle çalışma açığa çıktı.
Kaçıncı yüzyıldan?
Sadece burada iki tane kapı vardı. O tehlikeli, biz onları da aldık.
İkinci yüzyıl.
Ben size aşağı inip oradan size aman
O güzel hanım da insin aşağı.
Ağustos döneminde bir yapı vardı ama Roma döneminde o yüz otuz dokuz yılındaki depremden sonra burayı tekrar düzenlediler. Ve bu esasında şu sütunları da oradan buraya yerleştirdiler. Burada en az altı tane olması lazım. Ama alttan daha fazla çıkacak mı? Altı olması gerekiyor kesin en az. Alttan daha az olamaz. Ama fazla olduğunu kazdığımızda bulacağız. Çünkü biz her kazdığımızda şeyler değişiyor. Eskiden burada mesela bir tapınak olduğunu düşünüyorduk ya, şimdi kazdık. Mozaiklerde inanılmaz şeyler çıktı. Yani özel bir e, kabul edilen yerlerin orada oradan olduğunu biz e, biliyoruz.
Orada olması hiçbir işime yaramaz ya, insanların arasına girdi. Hoca şefinin Herkesin çekti.
Burada mesela öyle yazıyor. Özel bir grubun yeridir diye yazıyor. Meclis binası buranın şehir devleti olduğunu gösteren yapı bu. Eğer bu yapı olmasa burası, yani bule olmasa bule milletvekili demek. Buleteryon'da milletvekillerinin toplandığı yer demek. Yani buranın şehir devleti olduğunu gösteren yapı burası. Bina olarak da öyle zaten. Bu binanın ön tarafındaki beyaz bina bin sekiz yüz yetmiş altı yılından, bu bin dokuz yüz on beş yılından.
Mesela bu evi de biz bakanlığımda, bakanlık bana paralarını gönderdi. Ben kazı ekibimle aşamalar halinde buraya restore ettim. Tekrar yine bir geldiğinizde size içinde gösteririm. Burada dört oda var. Mesela hocalar geliyorlar burada. Hem binanın içerisinde oturuyorlar. Yazın, kışın her mevsimde. İçerisinde üç binden fazla kitap da var. Yani tabii orada bir şey göremiyorsunuz ama yaklaştığınız esasında esas o serap burada gerçeğe dönüşüyor. Bu duvarın üzerinde yirmi üç metrekare alanda, yirmi üç metrekare alanda Roma döneminde satılan tüm ürünler, verilen hizmetlerin hepsinin adları ve fiyatları var. Aklınıza ne geliyorsa.
Nasıl ya?
Yani sadece ne yok? Cep telefonun parası, cep telefonu yok mesela. <laughs> Drone'un da fiyatı yok ama onun haricinde ekmekten ayakkabıya aklınıza ne geliyorsa var. Hatta geçen yıllarda belki basından duydunuz. Ee, Bodrum'daki bir kazda ayakkabılarla ilgili kısmın fiyat listesini buldular. Sadece şu orta bloğun ortasına oley florit diye devam ediyor. Sadece zeytinin dört ayrı çeşidi var. Mesela birinci kalite zeytin yağı kırk beş dinar, ikinci kalitesi yirmi beş dinar. Ee, yaklaşık yetmiş santime yetmiş santim bir yerin yazısını yazması mesela yüz dinar. Ee, bir eşek yükü odun elli dinar. Bir at arabası yüz elli, her şey aklınıza ne geliyorsa.
Fiyatlar mecliste mi belirleniyor?
Burada tavan fiyatı yazmışlar zaten. Buraya yazıldığı tarih esasında yaklaşık olarak bin yedi yüz yıl öncesinde buraya yazmışlar. Kaç para mesela balık dokuz buçuk dinar, size ona satma şansınız yok ama siz dokuza verin. Eksik olan kısımları tamamlayıp bu seviyede normalde insanların oturabileceği bir alana dönüştüreceğiz. Size yaklaşık iki bin elli yıl önce Menippos'un yaptığı takvimi size göstereyim. Gelin. Evet, fotoğraf almak için buraya kullanabiliriz. Şuradaki esas şu duvardaki bu yazı takvimle ilgili.
Bu çok iyi korunmuş.
Bakın bu Yunanca. Bu yazı iki bin elli yıldan fazla duvarda duruyor. Yani şöyle şimdi bilgisayarda çıkarsan ancak bu kadar düzgün çıkartabilirsiniz.
Aa, nasıl yazmışlar?
Şu ilk satırlar yukarıdan aşağıya doğru okuduğunuzda Menippos yaptı çıkıyor. Ve burada aylar var. Bakın görüyorsunuz. Şu şu otuz bir, şu otuz, şu da yirmi sekiz.
Evet.
Aynı Ocak'taki gibi sıralama aynen devam ediyor. Ocak otuz bir çekiyor, Şubat yirmi sekiz çekiyor, diğerleri otuz, otuz bir, otuz, aynı sırada devam ediyor.
Güneş.
Evet, aynı takvim devam ediyor. Ve bunu yazdıklarında yaklaşık iki bin elli yıl önce bu Menippos'u yapıyor bunu.
Ne takvimi de hocam adı?
Menippos'un takvimi. Şimdi bu e, Abdullah ve Celal Eskişehir ağaların evleri. İki ev. Sağ olsun şimdi inanılmaz bize destek veren bir valimiz var şu an Orhan Tavlı. Gerçekten kendisine çok teşekkür ediyorum. Mesela bakanlığımızdan sonra bize en güzel destekleri birisi onlar sağladı. Bu evi biz açıkçası restore edememiştik. Sayın Valimize böyle anlattım. Tamam hocam burayı kamulaştıralım ve bu evi restore edelim dedi. Ve bin sekiz yüz yetmiş altı yılında burada yazısı görüyorsunuz orada. Tarihi de kesin. Ve oradaki yazıda şöyle diyor. İnna fetahne suresi hak için düşmanın varsa gözü kapansın diyor. Yazıda aynı. Şimdi siz bu, bu Osmanlı dönemi taş düşen yollarda yürüdüğünüzü düşünün ve bu yazıyı okuduğunuzu düşünün. A, Abdullah'a düşman olma ihtimaliniz yok. Bak, ölsün ya.
Onun için diyeceksin ben Abdullah'ı seviyorum. Hayır. Allah.
Şey, telefon
Bunu da çekeceğim.
Şey, onun hikayesi. Biz de, biz de hikayeleri yani gördüğümüz harika bu hikayeleri geniş yaşatmamız lazım. Yani Hora taşını gördüğümüz orada işte yalak taşını gördüğümüz burada
Evet. Şu dönüş yapın. Evet. Bir dakika.
içinde alan ve cami mekanlarda bulundu. Bu gördüğünüz alanda büyük bir av alanı olduğunu tahmin ediyoruz. Aslında ne kadar Boya telesi çok güzel bir tarafından bakmış olan değil mi? Çaktırmasına vardı.
Hocam bayağı büyükmüş tiyatro.
on iki bin kişi rahat oturuyor. Yani böyle biraz hani ya gösteri çok fazla sıkışan yerlerine on beş bini bulabiliyor. Ama rahat sistemde on iki bin kişi.
Burada gladyatör dövüşleri falan oluyor muydu yoksa sadece tiyatro mu?
Hayır, burada olmuyordu. Sadece tiyatro işte o edebi ve eğlence yani gladyatör gösterileri değil. Daha çok e, diğer yarışmaların olduğu yerlerden birisiydi.
Tekrardan.
İşte ancak yüzde on kadar. Evet. Zaten burada gördüğünüz alanda yok, hayır. Zaten çıkmadı ya. Hep ben diyorlar ya mesela o dokuz bin kişide mesela bir kişi çıt demedi. Yani İdil Hanım piyanonun tuşuna dokunduğunda sanki herkes de sesi kapatmışlardı böyle. Ve ta ki şey bitinceye kadar. Ve inanılmaz bence. Yani.